Tamam, anlaşıldı. Ekonomik durum.
Ekonomik durum çok şükür yerinde.
Güzel. O tamam. Ee, eğitim ama önce Sema'nınki.
Galatasaray Lisesi, dereceyle mezun. Üniversite, İstanbul Hukuk, dereceyle mezun.
Bir de şey var bu Sorbonne'da, Fransa'da yüksek lisans falan öyle bir şeyler de var yani.
Aynen.
Tamam. Sen abi?
Endüstri meslek terk. Ama elektronik bölüm.
Yani o dereceyle mezun.
Olsun be abi, ne olacak? Önemli olan insanlık değil mi?
Yani.
Yabancı dil.
Sema'da Fransızca, İngilizce ana dil gibi. Biraz İtalyanca, az Almanca.
Yuh be. E sen de abi.
Yaz oraya sen İngilizce yaz.
<laughs> Ne yazsın? İngilizce yazsın mı? <laughs> Oğlum ne İngilizcesi la? Sende ne İngilizce var?
Ulan kapalı çarşıda altı aylık geçmişimiz var. Hem sonra İngilizce konuşmakta ne var? This is a pencil. It is a window. Bu kadar işte.
Yani.
Yaz sen orta derece yaz.
Abi bunları da not alabiliyor muyuz ya?
Tabii tabii keyfine bak ya.
Tamam.
Bunu bir işimiz bitsin veririm sana.
Ben bir ara yazarım.